İnsan genelde ufku kadar bilir. Yani ufkundan genişini görmediyse onu gördüğünde o öbürünün eksikliğini hisseder. Ya böyle de bir şey varmış. Mimar olarak bizim bir kere ufkumuzu genişletmemiz şart. Ufkumuzu genişletmeden önce de bunu sağlayabilmenin ana yolu gezip görmek, araştırmak. Yani şimdi bizde tabii internet gibi bir mecra var. Çok güzel bir kanal bu. Yani her şeye, dünyanın her yerine, yapılan her yapıya bir tıkla ulaşabiliyorsun. Mimar hep müşteriyi aydınlatan, ona yol çizen adamdır. Yani mimar hiçbir zaman müşterinin ihtiyaçlarını sadece kağıt üzerinde konuşmadan ben sana bir ev yapayım mantığıyla yapmamalı. Yaparsa başarısız olur, o günün mimarı olur, genel geçer olur. Asla ben her şeyi yaparım, hayal ederim, hallederiz mantığıyla bir işe başlamayın. En büyük hata bu. Hep açık olun, dürüst olun, doğru olun. Yapılamıyorsa o iş bu şekilde olmayacak. Bunun alternatifi budur. Çözümcü olun ama.
Barışa sorar isen sen bu yolda devam et. Sonunda herkes
Mimar aslında sadece bir yapı tasarlamıyor. Biz hayatlar tasarlayıp teslim ediyoruz.